Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mad City oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ee, en son Mad City videosu attığımda yeni bir motor almıştım. Ee, onu modifiye etmiştim fakat sesim gelmemişti o videoda. Bu yüzden sizden özür dilerim. Bu sefer ortalık coşacak. Yalnız neden hep kutuların hepsi this is empty diyor?
Yani ha, empty demek de alınmış boş filan demek.
Neden boş? Evet, boş yani. Bu da empty. Bütün kutular mı empty olur?
Ama bu da kaslı adam var oğlum.
Evet, onunla konuşunca kas yapıyoruz.
Ben bu biraz
Artık bu... Heh, aa, taş buldum.
taşlarına da kaçacağız ki ben anlamadım.
Taşı atacağız cama, camdan kaçacağız işte. Ne güzel fikir değil mi?
Hı. Evet.
Aa, ip buldum, gel gel.
Ne?
İp ip.
Normalde ben bir helikopter almak sanmıyorum.
Nasıl alacaksın? Yani polisten nasıl almayı? Polis yok ki. Aa, bir dakika, şu polis mi lan? Neyse, değilmiş. Neyse ya, direkt kaçalım. Ben direkt kaçıyorum vallahi Alp. Gel. Abi gel gel, direkt kaçalım. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Mert vallahi bir tane kartı bastım. Ha, merdivenden çıkmıyor.
Arkadaşlar bu yeni motorumuzu o zaman çağıralım.
Ben merdivenden tırmanıyorum vallahi.
Görüyorsunuz yeni motorumuz.
Mert Mert.
Ne?
Mert. Helikopter aldım.
Helikopteri nasıl aldın lan?
Go go.
Aa, çıkışta da helikopter varmış.
Hayır başka şey almadım. Neyse. Mert bekle dedim. Arkadan şaşırdım.
Alp gel, ip ip uzat ip.
Ama sen, ama sen kullan, ben kullanmamak istiyorum. Nerede sen böyle şey.
Tamam, kaldır kaldır, bir dakika dur. Açık çık Alp, binme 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 binme, in. İn bir in.
Neden?
Soygun yapacağız, in. Çabuk gel.
Ben senin yüzünden öleceğim.
Abi gel çabuk. Şu bak, ip attım ip. Abi ip attım.
Gözük oğlum çok yukarıdasın oğlum ya.
Öldün mü?
Senin yüzünden öleceğim Mert ya.
Tamam geliyorum. Öldün mü hala?
Senin yüzünden oğlum Mert.
Oo, Alp, Alp patlattı.
Ben yine aldım ya.
Nasıl alacaksın oğlum?
Ama biz kolay
Oğlum sen nasıl alıyorsun? Bir onu göster bana ya.
İşte polisin kartını söylüyorum.
He, polisin kartını çalıyorsun. Polis bulamadın ki sen orada. Valla ben gittim Alp şu an.
Ay sen içeri gitmiştin ya. Neyse sen.
Geliyorum Alp gene. No. İn lan adam sen. Ha? İn oğlum.
Fotoğraflar, fotoğraflar, shoot, go.
Alp beni şey yapacak. Alp beni tutuklayacak Alp.
Ben, ben hiç yardım edemiyorum.
Nasıl ya?
Oğlum nasıl girdim oğlum, ben hapishanedeyim.
Çok bot çağır. Ya Alp ya.
Uy.
Pislik polis.
Ya.
Açıl.
Ay oldu sana çok.
Nasıl kaçacağız şimdi ya?
Ne güzel kurtarmıştım. Ben sen şuraya işte bence ben ben spor çalışıyorum.
Oha.
Ben polis oğlum neden ip atmış ki o polis? Polis.
Vallahi onu gördüm.
Acaba şuraya mı attık? Oo. O kadar ben koyuyorum.
Şimdi de bir Galemetonya'dan. Ya abi çok kötü vurdum ve tamam ben o kaleye atacağım. Aha ip. Ha in lan arabadan.
Bu arada buraya bile oluyor.
Ya git gel biz beraber kaçalım Alp ya.
Mert mübarek yirmi lira olmuşsun.
Tabii oğlum. Hayırdır yani sen?
Aa.
Sen yirmi üçsün.
Mert Mert.
Ben çok yaklaştım sana.
Ama ben bunu çok önemli. Mert Mert Mert. Ben ben polis ben şu polisin almayı Ben şu polisin almayı.
Ne? Almayı deneyeceğim Alp. Ya dümdüz koşsa.
Onu Aa, ha ben kaçıyorum.
Nasıl ya?
Ama zaten ben geldiğimde bıraktık abi. Buna bin. Buna gelin bari.
Alp, Alp çalıyorum, Alp çalıyorum.
Ay.
Çaldım. Ya Alp job çaldım ya. Alp job çaldım yanlışlıkla. Ya. Aha öldürdüm. <laughs> Kardı yok ama.
Helikopter var da bozulmuş.
Alp şimdi daha demin polis gelecek beni alacak ha. Abi kaçamadık hapishanede bir gün. Alp lockpick buldum gel. Alp lockpick yerinden kaçıyorum ben.
Mert sen kaç hemen. Aa, bab aa, baban helikopteri buldu.
Ya çıksana.
Ha, baban helikopteri buldu babam.
Nasıl Alp in la? Alp nasıl in Alp ya? Alp maç şeye in, maç sahasına.
Ben buradayım buradayım.
Neredesin?
Arkandayım burada.
Ben mi süreyim?
Ben sen söyle ben sürmede bitirmiyorum. Hadi.
Çok bin bin bin.
Hadi.
Kalkıyorum. Kalkmıyor. Ha.
Hı.
Benim de arkadaşlar benim de mübarek proluğum varmış yani şu an.
Za. Ama arkadaşlar e, Alp Joker'in A Pro. Alp ipe şey yapalım mı lan senin? Çok eğlenceliydi Alp.
Evet arkadaşlar benim şuralarda.
Aynen dur. İn. C. Al. Geldi mi?
Geçmiyor ki.
Bir dakika C. Gel. Gel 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 çabuk. Tito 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 tito.
Arkadaşlar bu gerçekten çok eğlenceli oluyor da şimdi düşme riskimiz de var. Yavaş. Çok eğlenceli bir şey.
Arkadaşlar Alp'e bir troll geçelim.
Ne oluyor? Vurma benim bak.
Dur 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 dur.
Soygun yapılacak bir yer yok.
Alp hazır mısın? Çarpıyoruz.
Allah.
Oğlum sen Dodge Master gibi ya. Hiç şey yok mu soygun yeri?
Mama biz bu helikopteri kaybetmezsek çok iyi olur. Çünkü helikopter bile çok önemli.
Aynen.
Hem hızlı bir de uçağa gidiyorsun.
Ya ben bunu boyatıyorum da helikopter ne kadar alınır acaba ya?
Ama benim milyon falan
Alp.
Hı.
Al sana yeni böyle helikopter.
Ya
Şaka şaka. Gel alayım. Alp o helikopterle gidelim. Bu helikopter çöp.
Ama değil
Selamünaleyküm.
Değil mi oğlum?
Olsun. Alp indir de ben bineyim, süreyim.
Ben ama şimdi o, o zaman şeyime diyorum. Ben bu aslında bu bu helikopterle baş yeni bir aa, gitti.
Evet.
Yoksa Elon verdi. Nerede ben hiç ben de katlayacağım.
Alp!
Uh,
Oğlum oh.
helikopter çıkardım.
Driver ha.
Hı?
Ha?
Ben ip atlam iple gideceğim. Oğlum sen arkadaşlar Mert Bekir o zaman video değil şey yaptı. Aha. Şimdi de böyle yaptı. Hadi şimdi.
Gel bu. Aa! Ne oldu lan? Ha, helikopter yerine geldiğimde şey yapıyor. Alp al.
Oğlum hemen helikopterin çekil.
Önümden çekil ama helikopter benim değil. Aa! Polis değildir herhalde o ya. <gasps> Dün durun dün dün durun dün dün.
Helikopterden çaldım da.
Neyse peşimizden gelmiyor zaten.
Hemen bankaya git, bankaya, bankaya git, banka.
Oo, video uzadı. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben paraşütle atlayarak bitireceğim. Arkadaşlar zaten videonun yarısı kaçmakla geçti. O zaman her zaman gibi ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz.
Abone olmayı, like atmayı,